Bugün Doğan Cüceloğlu'nun ölüm yıl dönümü. Kendisi hakkında ne söylemek istersiniz?
Ezgi'cim, Doğan Hoca aslında benim öğretmenim aynı zamanda. Onun için de hayatımda çok ayrı ve kıymetli bir yeri var. Mesleğime başlarken ilk onun kitaplarıyla başladım ve zannediyorum İnsan İnsana kitabını 91 yılında yazmıştı. Ve ben 90 yılında öğretmenliğe adım atmıştım. Onun için yaşamımda çizdiği yol haritası, mesleğime dair çizdiği yol haritası çok kıymetlidir. Şöyle bir sözü vardı, o günlerde ettiği sözü son kitaplarından birinde rastladım. Öğretmenlik meslek değildir, öğretmenlik bir yaşam biçimidir derdi. Çok da haklıydı, çok da doğru söylerdi. Ve bir yaşam biçimi olarak binlerce öğrenciye değdiğimiz ve hayatları şekillendirdiğimiz bir yaşam şekline, mesleğe sahip olmak çok onurluydu benim için ve onun öğrencisi olmak aynı zamanda. Öğretmenim Bir Bakar Mısın kitabında o söylediği söze rastladığım zaman da gözlerim doldu. Kıymetli bu değerli insanın tüm kitapları okunmaya değer. İnsan insanayla başlanmalı diye düşünüyorum. Ondan sonra insan ve davranışı ve içimizdeki çocuğu mutlaka okumalısınız. Hayatınıza dair, geleceğinize dair, kendi içsel yolculuğunuzu yapabileceğiniz muhteşem ipuçları bulacağınıza yürekten inanıyorum.
Görüşünüzü bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum canım. Sağ olun. Doğan Hoca'yı buradan sizlerle birlikte anıyor olmak benim için de çok onur verici.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hocam merhabalar.
Merhaba, çok teşekkür ediyorum.
Doğan Cüceloğlu'nun sizin öğretmenlik hayatınızda bir etkisi var mı? Varsa nelerdir?
Elbette. Öncelikle bir insan olarak Doğan Cüceloğlu'nun hayatımda çok büyük etkileri var. Bir kere ihtiyacımız olan o mutluluk. Çok güzel bir sözü vardır Doğan Bey'in. Mutluluk keşfedilecek bir şey değil, aranacak bir şey değil. Mutluluk inşa edilecek bir şey der. Şimdi ben de hep meslek hayatımda şunu düşündüm. Benim kimliğim olan bu mesleğimde mutlu olmam gerek. Mutlu olmam gerekiyor ama ben bunu nerede bulabilirim? Bir kere bunun üzerine yazdığı her şey, insan olmamıza dair yazdığı her şey bu arayışta bana çok yardımcı oldu. Neden? Çünkü mesleğimin odağındaki sizler, Öğrencilerim, çocuklar beni mutluluğa götüren yolda en büyük amaç oldu. Sizlere ulaştığımda işte mutluluğa kavuşacağımı ondan öğrendim. Biliyorsunuz çok güzel kitapları var. Öğretmenim Bir Bakar Mısınız kitabında. Öğretmene o bir bakar mısınız diyerek seslenen öğrencinin nasıl duygularla seslendiği, nelere ihtiyaç olduğu ve bizim öğretmenler olarak onlara ihtiyaçlarına yönelik neler verebileceğimizi kendi içimde keşfettim. Bunu keşfettikçe daha güçlendim. En nihayetinde de söylediği gibi o mutluluğu sizlerle, öğrencilerimle meslek hayatımda inşa etmeyi başardım. Dediğim gibi kesinlikle A'dan Z'ye bu meslekte yetişmemde, o felsefi altyapıyı oluşturmamda, ayrıca o ruhani iç dengemde, mesleğimdeki iç dengemde katkıları çok büyük. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.
Ne demek?
Merhaba Pınar Hocam.
Merhaba Minacığım.
Doğan Cüceloğlu'nun tanıdığınız ilk kitabını söyleyebilir misiniz? Ya da onun hakkında birkaç kelime.
Tabii ben ilk İçimizdeki Çocuk kitabıyla tanıdım. Onu okudum ve çok faydalandım. Çok beğendiğim bir kitap oldu. Hakkında da ne söyleyebilirim? Türkiye'de psikoloji dendiği zaman benim için akla ilk gelen isim o olur. Çok şaşırmıştım hayat hikayesini dinlediğimde, okuduğumda. 11 çocuklu bir ailenin oğluymuş, en son çocuğuymuş. Ve bir konuşmasında şunu söyledi. Bazen öyle dönemler olur ki hiçbir kitap ya da seminerden alamadığınız bilgileri, düşünemediğiniz şeyleri bir çocukla, çocuğunuzla olan sohbetinizde düşünebilirsiniz. Onun için her şey öğretici bir etkendir dediğini çok net hatırlıyorum.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim, sevgiler.
Merhaba, bizim gibi gençlere Doğan Cüceloğlu'nun kitaplarından hangilerini önerebilirsiniz?
Özellikle son zamanlarda herkesin de ilgisini çeken bir kitap var. Var Mısın kitabından bahsedebiliriz. Onun dışında aslında bütün toplumsal sorunları sosyal psikoloji alanında ele alan bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Psikoloji alanını sadece bireyin üzerinden değil, toplumsal olaylar ve toplumsal durumlar üzerinden ele alan bir isim. Bu anlamda çok önemli. Kaybıyla birlikte tabii daha çok farkına varılan bir isim. Her bilim insanının yaşadığı kaderi yaşıyor belki de. Bunun yanı sıra bir de tabii ki toplumun içerisindeki aileyi ilgilendiren birçok konuyu ele aldığı için aileyle ilgili kitaplarından bahsedebiliriz. O kitapları da okumanız geleceğe dair, kendi toplumunuza dair bilgi edinmenize yardımcı olacaktır bence.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Merhaba hocam. Doğan Cüceloğlu'nu ilk hangi kitabıyla tanıdınız?
Benim Doğan Cüceloğlu ile tanışmam Damdan Düşen Psikolog kitabıyla oldu aslında. Kitabın basım tarihi 2015 gibiydi yanlış hatırlamıyorsam. Ben birkaç yıl gecikmeli okudum aslında kitabı ve sonrasında da neden bu kadar geciktim diye düşündüm. Çünkü kendi hayat hikayesini aslında anlattığı nefis bir anlatımı var kitabın. Kendisinin tabii bir doktoralı psikolog olduğunu biliyoruz. Ve bu kitabında bir doktoralı psikoloğun nasıl damdan düştüğünü ve sonra tekrar nasıl ayakları üzerinde durduğunu, güçlü bir şekilde ayağa kalktığını anlatan, zaman zaman duygusallaştıran, ağlatan, zaman zaman da güldüren bir anlatımıyla dikkati çeken bir kitabı. Bir çırpıda okuduktan sonra diğer kitaplarına da tabii ki merak saldım ve hepsini arka arkaya okuma istedim. Hatta bunlardan İçimizdeki Çocuk ve son kitabı Var Mısın da yanımda getirdim. Sizlere tavsiye edebilirim ama hepsini tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok besleneceğimiz bir yazar, bir araştırmacı ve dolayısıyla da onun kaleminden dökülenlere her zaman ihtiyacımız var. Ben ara ara dönüp dönüp yine kitaplarına bakıyorum, yazılarını tekrar tekrar okuyorum. Hem kendi meslek hayatımda hem de kendi yaşamımda çok faydalanıyorum bilgilerinden, araştırma sonuçlarından ve bizimle paylaştıklarından. Sizlere de, siz gençlere de kesinlikle tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Meltem Hocam merhaba.
Merhaba.
Doğan Cüceloğlu sizin hayatınıza nasıl dokundu?
Doğan Cüceloğlu'yla ilk tanışmam aslında lise yıllarında psikoloji okumaya karar verdiğimde dayımla yaptığım bir sohbet sırasında bana Doğan Cüceloğlu'nun bir kitabını önerdi. Kitabın ismi İçimizdeki Çocuk'tu. O kitapla aslında psikolojiye olan ilgim biraz daha artmış oldu. Ve aile hayatımızın, çevremizdeki insanların psikolojimiz üzerindeki etkisini ilk orada, o kitapla görmüş oldum. Lise öğrencilerine de bu kitabı tavsiye ederim. Doğan Cüceloğlu'nu da buradan saygıyla anıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.